Merhaba arkadaşlar, bu videoda biraz eski konulara gideceğiz. Aslında biz gitmeyeceğiz, Evrim Keklik bizi götürecek. Dün bir magazin programına katılan Evrim Keklik Nisa Bölükbaşı'na sert ithamlarda bulundu. Lafı uzatmaya gerek yok, hazırsanız videoya geçelim.
Göründü, ben bilmiyorum. Sercan da öyle bir şey yapacağını sanmıyorum. Adam futbolcu, adam kendine göre bir aurası var, kendine göre bir alıcısı var, parası var, yaşadığı bir lüks hayatı var. Ben biliyorum çünkü arkadaşım. Çok iyi bir arabası var kendince, gayet güzel. Zaten istediği kadınla kendisi birliktelik, arkadaşlık kurabilir. Hani neden bu kadar büyütüldü? Yani sanki Sercan, affedersiniz, kör topal, hani birine yapışmış da al beni al beni diyor. Yani yok böyle bir şey ya. Ben neden bu kadar olaylar büyüdü anlamadım.
Evrim peki Adagüller'e
Bir de Aycan'a sormak lazım. Asıl Aycan yakın arkadaşı Sercan'ın. Sercan'a bir
Bir magazin programına konuk olan sezonun yarışmacılarından Evrim, Sercan'ın Nisa'ya karşı yarışmada olan ilgisinin yanlış yorumlandığını, Sercan'ın Nisa ile aralarında bir şey yaşanmasına ihtiyacı olmadığı yolunda bir açıklama yaptı. Evrim bu sözlerinin ardından Nisa'nın fan grubu tarafından sert tepki gördü. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Şimdilik bu kadar, sizleri çok seviyorum, hoşçakalın.
I have no idea what I'm doing. Life is really hard. I just want to sleep, oh yeah. And eat some snacks in my bed. Life was so simple when I was a baby. Can I just be a baby? I just want to sleep.